Ee, bir dakika. Biz ni- biz niye ne ara bu odaya geldik? Harbiden biz ne ara, ne ara bu odaya geldik? Ben de bilmiyorum. Allah Allah, çok garip. Ha, diğer yerler çok kötüydü. O yüzden ben de burayı seçtim. Tek seçebileceğim yer. Ne bekliyordun ki benden? Ha. Bir dakika lan. Aa doğru. Şey, hiçbir şey takımı elenmişti geçen sefer. Ee, ee, hiçbir şey takımından olmayanlar lütfen şu diğer yatağa gidebilir mi? Lütfen. Bay yer lazım bana. Evet, merhaba. Ben Ömer. Evet. Beni tanıyor olabilirsiniz. Evet, tabii. Ne diyorum ben? Neyse. Siz sizin takımınız geçen sefere kaybetti. O yüzden e, sizden biri elenecek. Evet. Acaba kim gidecek? Elenecek miyiz? Eyvah. Ve en çok oyu alan yani elenir. Direkt elenir. Evet. Acaba kimden başlasın? Sünger Bob, sen sadece iki oy alarak kazandın. Yay! Ee, nereye gideceğim şimdi ben? Ha, hiçbir yere. Yani sen iyisin. Ha, neyse. Ee, sırada ikiniz kaldınız. Ee, yalnız Ömer, onlar konuşamıyor ki. Doğru, unutmuşum. Neyse, acaba kim kaybedecek? Nasıl ya? İki, ikiniz de üç oy mu aldınız? Eşit mi aldınız? Bu ne arkadaş ya? He, neyse. O zaman gelin benimle. Ya da gelmeye vazgeçtim. Evet, Tospik ve Kartal. Siz ikiniz şu arkanızda gördüğünüz ya da göremediğiniz o balonu en uzağa atan, yani en uzağa atamayan elenecek. Hadi. Bu demek oluyor ki Tospik elendi. Gel buraya. Herkes buraya gelsin. Şimdiki challenge'ınız bu yatakta en çok duran, yani en son kalan takım kazanacak. Yani en son kalan takım kazanacak. Hadi başlayın size lan. Ha, challenge'ımız başladı. Ee, bence ortalarda mı kalsak? Bilmem ki. Ee, a, orada biri var. Bence e, şu N takımını elememiz lazım. Bence de. Hadi gidelim. Geliyoruz lan. Ne? Gelin lan buraya.
Böyle oyun mu olur lan? Gel buraya. Hayır kapı. Kapı. Hayır. Ha, görürsün işte gününü. Ne, ne oldu? Aa, ne oldu? Hani beni düşürecektin lan? Şimdi seni atayım mı? Atayım mı seni? Hayır, o Hogi atamazsın. Aha, ikinizi de attım. <laughs> Görünüşe göre çiçekler takımı kaybetti. Ve kazandım. Çocuklar sizin için kazandım. Bir dakika. Dur. Onlarda sıra. Gel buraya. Attım. Ne oluyor oğlum? Au. Beni unuttun. Eyvah. Yay gitti. Görünüşe göre Sünger Bob kendi takımının kazanmasını sağlandı, sağladı yani ve N takımı kaybetti. Hiçbir şey takımı kazandı. Görünüşe göre bu ne demek biliyorsunuz mu? N takımı ve Çiçekler takımı kaybetti. En çok oy alan iki kişi elenir. İyi şanslar. Heh. Dospi'yi kaybetmemiz kötü oldu ama yine de takımımız için kazandım. Yani kazandık. Yay.